Kanal 32 ekranlarında tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri aktarmak için birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim. Şimdi haberler. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, 2023 yılı kırsal kalkınma projelerine 4 milyar 708 milyon lira hibe desteği sağladıklarını belirtti sevgili izleyiciler. Bu desteklerle hayata geçirilen projeler sayesinde 13.481 kişi istihdam edildi. Tarım ve Orman Bakanlığı çiftçi ve yetiştiriciye yönelik desteklerini sürdürüyor. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı bu kapsamda 2023 yılı kırsal kalkınma projelerine 4 milyar 708 milyon lira hibe desteği sağladıklarını belirterek, bu desteklerle hayata geçirilen projeler sayesinde 13.481 kişinin istihdam edildiğini belirtti. Bakan Yumaklı sosyal medya hesabından kırsal kalkınma desteklerine ilişkin paylaşımda bulundu. Geçen yılı kırsal yatırımların yılı yaptıklarını vurgulayan Yumaklı, geçen yıl kırsal kalkınma projelerine 4 milyar 780 milyon lira hibe desteği sağladık. Bu desteklerimizle hayata geçirilen projeler sayesinde 13.481 kişi istihdam edildi. Kırsal yatırımlar için hibe desteklerimizi artırmaya devam edeceğiz değerlendirmesinde bulundu. Bakan Yumaklı, IPARD programı kapsamında 3375 projeye 3 milyar lira hibe verildiğini ve 7200 kişinin istihdam edildiğinin altını çizerek, kırsal kalkınma programlarının desteklenmesi projesiyle 495 projeye 648 milyon lira hibe desteği verilerek 2084 kişi istihdam edildi. Bireysel sulama sistemlerinin desteklenmesi çerçevesinde 6522 projeye 609 milyon lira destek sağlandı. Projeler 749 bin dekarda uygulandı ifadelerini kullandı. Uzman Eller projesiyle 1292 girişimciye 320 milyon lira hibe verildiğini aktaran Yumaklı, dış kaynaklı kırsal kalkınma projeleriyle 131 milyon lira hibe desteği verilerek 2905 kişiye istihdam sağlandığını kaydetti. Isparta'da atıl tarım arazilerinin değerlendirilmesi için başlatılan çörek otu üretimi 1602 dekar alana ulaştı sevgili izleyiciler. Girdi maliyetlerindeki düşüklük ve yüksek getirisinden dolayı kentte üretim alanı genişleyen çörek otundan yüksek kazanç elde eden çiftçiler ürünlerini baharatçılarla ilaç ve kozmetik sanayisine satıyor.
Atıl tarım arazileri değerlendiriliyor. Bu kapsamda Isparta'da çörek otu üretimi her geçen gün artıyor. Isparta'da atıl tarım arazilerinin değerlendirilmesi için başlanılan çörek otu üretimi 1602 dekar alana ulaştı. Gönen'in Kınık Mahallesi'nde yaşayan 65 yaşındaki emekli öğretmen Zeki Erdal Çuhadar, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Isparta İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün destekleriyle 20 dekar arazide alternatif olarak çörek otu yetiştirmeye başladı. %75 hibeli tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesinden faydalanarak çörek otu tohumu aldığını, verim ve kalite açısından memnun kaldığını ifade eden Çuhadar, çiftçilere de tavsiyede bulundu.
Bu sene TAKEP programında çörek otu ekimi yaptık Nisan ayı içerisinde. Desteklemeliydi. %75 destek aldık. Ürünümüz güzel, kalite iyi. Herkese öneririm. Her tüm çiftçi arkadaşlara başarılar dilerim. Emeği geçen İl Tarım Orman Müdürlüğü'ne teşekkür ederim.
Öte yandan girdi maliyetlerindeki düşüklük ve yüksek getirisinden dolayı kentte üretim alanı genişleyen çörek otundan yüksek kazanç elde eden çiftçiler ürünlerini baharatçılarla ilaç ve kozmetik sanayisine satıyor. Bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam edelim.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı Washington portakalın kilosu 20 lira ile 30 lira arasında. Domatesin kilosu 25 lira ile 35 lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı Washington portakalın kilosu 14 lira ile 28 lira arasında. Salkım domatesin kilosu 20 lira ile 45 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı Washington portakalın kilosu 10 lira ile 17 lira arasında. Salkım domatesin kilosu 11,50 lira ile 33 lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Valencia portakalın kilosu 15 lira ile 18 lira arasında, domatesin kilosu 15 lira ile 24 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 250 lira ile 285 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 260 lira ile 298 lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu 245 lira ile 255 lira arasında. Karkas kuzu etinin kilosu 280 lira ile 290 lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Isparta Ticaret Borsası'nda buğdayın kilosu 9,30 lira ile 9,65 lira arasında. Arpanın kilosu 7,68 liradan işlem gördü.
Eskişehir Ticaret Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı buğdayın kilosu 8.435 liradan işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı buğdayın kilosu 10.45 liradan, ikinci derece beyaz arpanın kilosu 7.41 lira ile 7.46 lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda birinci derece durum buğdayının kilosu 10.466 lira ile 10.551 lira arasında. İkinci derece kırmızı buğdayın kilosu 9.401 lira ile 9.957 lira arasında. Birinci derece beyaz buğdayın kilosu 13.011 liradan. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 7.200 lira ile 7.275 lira arasında işlem gördü.
Evet efendim, bugün de tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri sizlerle paylaşmış olduk. Tekrar bu ekranlarda birlikte oluncaya kadar sağlık ve esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.
Gül yağı, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül yağı öylesine kıymetli ki sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül yağını diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Gül yağının ne kadar saf olduğunu ve gül çiçeklerinin ne kadar doğru bir şekilde işlendiğini anlamak farklı bir uzmanlığı gerektirir. Bu yüzden başka maddelerle karıştırılmış gül yağı ürünlerinin hangi oranda hangi yağlarla seyreltildiğini bilmek tüketici açısından mümkün değildir. O halde gerçek Isparta gül yağını aldığımızdan nasıl emin olabiliriz? Türkiye'de gerçek gül yağı, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından 2019 yılında 421 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta gül yağının gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül yağı doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta gül yağı için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.